Sevgili arkadaşım, canım öğrencim, hoş geldin. Öncelikle kusura bakma, küçük bir ara vermiştik soru çözümüne. Zorunluydu biliyorsun. Yoğun bir soru çözümünden sonra yazı sınavlarını hazırladım. Anlayışın için teşekkür ederim. Felsefe atölyesi boş durmuyor biliyorsun. Öğrencileri de aynı şekilde boş durmuyor ve çalışıyor sevgili arkadaşım. Bundan eminiz. Çalışarak bu işi başaracağız inşallah. Değerli arkadaşım, bugün ne yapacağız? Bugün sanat felsefesinin mavi ve yeşil testlerini çözeceğiz. Bizi bekleyen iki test var. Hadi çözelim. Sanat felsefesinde sorun olmaktan çıkaralım. Sanat felsefesinin ilk sorusuna bakalım. Bakarken ne yapalım? Klasik hareketimizi yapalım. Yaklaştıralım hocam. Yaklaştırdık ve şunu görüyoruz. Verilen bir takım görüşler var. Bu görüşlerin ortak noktasını istiyor hocam. Şimdi şurayı bir çizelim öncelikle. Sonra bakalım kimlerden bahsediyoruz. Plotinos, Platon ve Hegel'in güzellik anlayışına bakacağız. Bakalım bu üçünde de güzellik ne demektir? Plotinos'a göre tanrısal aklın evrende ışımasıdır. Platon'a göre ideadır, sonsuzluk olandır. Hegel'e göre mutlak ruhun yani Geist'ın nesnelerde görünmesidir. Peki şöyle söyleyeyim. Hegel ne diyor? Mutlak ruhun nesnelerde görünmesidir. Mutlak ruh Geist nedir? Akıldır, zihindir, ruhtur, tanrısal bir durumdur. Yani zihinsel bir durum değil mi? Evet. Akıl değil mi? Evet. E Platon'un aklına önem vermez mi? Verir. Çünkü tanrısal aklın evrende ışımasıdır diyor. E Platon'un kendisi de ideadır derken zihinsel bir süreçten bahsediyor. O halde her üçünün ortak noktası nedir? Zihindir. O halde nereye gidersin? Şuna gidersin. İdealizme gidersin değerli arkadaşım. İdealizm neydi? Bir düşünelim. Düşünüyorum hemen. İdealizm evrende var olan her şeyin zihinsel olduğunu söylüyordu. O halde güzellik de zihinselse bunların güzellik anlayışları idealizmdir. Yani idealist bir güzellik anlayışına sahiptir. Peki hocam cevabı söylediniz, geçmeyin dediğinizi duyar gibiyim. O yüzden beş şıkkına da bakıyorum. beş şıkkında güzelin nesnel bir bakış açısı, herhangi bir nesnellik ve özellikten bahsettik mi? Hayır hocam. Peki sanatta doğanın birebir yansıması var. Hiçbir yansımadan bahsettik mi? Hayır hocam. Sanatın çıkar amacı gütmeli gütmemeli gibi bir durum var mı? Yok hocam. Güzelin bir defaya özgü ortaya konduğunu, bir daha konmadığına dair bir şey söylemedik. Umarım bu şıklara gitmemişsindir. Gelelim ikinci soruya. İkinci soruda verilen bir parça var. Parçaya bakacağız. Sanatla ilgili aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz onu bulacağız. Bakalım hocam. Üçgenin ya da bir geometrik şeklin doğru ve nesnel tanımı yapılabilir. Üçgen iç açılarının toplamı yüz seksen olan bir geometrik şekildir hocam. Ne güzel yaptım değil mi? Neyse.
Bu bir kapalı kavramdır. Yeni durumlar meydana gelmez. Geometri pek bilmediğim için kendime gülüyorum. Neyse. Fakat sanatın doğru ve nesnel bir tanımı yapılamaz. İşte seni ilgilendiren yer burası. Çünkü sanatta öyle yeni ve değişik yapıtlarla karşılaşırız ki bunların taşıdığı özellikler tanımda da değişiklik yapmamızı gerektirir. Sanat özneldir, zincire vurulamaz. Şu noktayı koyacak mıyız? Sanat nesnel değildir, sanat özneldir. Ne kadar sanatçı varsa o kadar sanat tanımı yapılabilir, o kadar sanatsal bir bakış açısı yapılabilir. Şimdi hangisi çıkarılamaz? Belli bir tanımı kapsar mı? Kapsamaz. Zaten kapsamadığını söylemiş. Genel geçer anlamlar içerir mi? Yani hepimiz için geçerli bir tanım söz konusu olabilir mi? Olamaz hocam. O halde bunu çıkaramayız. Peki C şıkkına bakalım. Belli kalıplara sınırlandırabilir miyiz? Belli kalıplara koyabilir miyiz? Hayır hocam, koyamayacağımızı söylemiş. Kişisel nitelik taşır mı? Yani öznel midir? Evet hocam. Sürekli değişime uğrar mı? Uğrar hocam. O halde cevap B şıkkıdır diyelim. Ve değerli arkadaşım üçüncü sorumuzu ekrana getirelim hocam. Üçüncü sorudayız. Bu sorumuzda sanat felsefesini estetikten ayıran özellik sorulmuş. Neyi arayacağımızı bildiğimize göre parçaya bakalım. Güneşin deniz üzerinden batışı ya da bir kanaryanın ötüşü güzeldir ve bunlar estetiğin konusuna girer. Buna karşılık Cahit Sıtkı Tarancı'nın Memleket İsterim şiiri, Mimar Sinan'ın yaptığı Süleymaniye Camisi güzeldir. Bunlar hem estetiğin hem de sanat felsefesinin konusuna girer. Yani estetiğin konusunu belirlememiz gerekiyor. Estetik hangilerini konu alır? Dikkat ederseniz insan yapımı olan güzeli de konu alıyor. Aynı zamanda doğadaki güzeli de konu alıyor. Yazalım. Doğadaki güzeli ve insan eseri olan güzeli konu alıyor. Ama sanat felsefesi, şuraya yazalım. Sanat felsefesi sadece ve sadece insan ürünü olan güzeli konu alır. Nereden biliyoruz? Süleymaniye Camisi'nden biliyoruz. Memleket İsterim şiirinden biliyoruz. Ama bir gün batımını ele almıyor. Çünkü o doğa güzelidir. İnsan e, dokunmamıştır. Belki çok güzeldir. Şahsen bana göre çok güzeldir. Ama estetiğin konusudur. Sanat felsefesinin konusu değildir. Şimdi şıklara bakalım. A şıkkı sadece insan yapısı eserleri mi inceliyor? Temel farkı bu mudur? Evet hocam. Net olarak cevap A şıkkıdır. Peki B şıkkına da bakalım. Doğada var olan güzellikleri de konu edinir mi? Hayır, estetiğin kendisi konu edinir. C şıkkına bakalım. Doğayı olduğu gibi yansıtır, taklit eder. Temel fark bu mudur? Değildir hocam. İnsana hoş duygular yaşatması, yani şöyle söyleyeyim. Güneşin deniz üzerinde batışı hoş duygular uyandırmıyor mu? Uyandırıyor. O halde temel fark bu değildir. Peki insanı duysal hazza ulaştırması, bu da olamaz. Olsaydı D şıkkı da olurdu. Gelelim dördüncü soruya. Dördüncü soruyu ekrana sığdırdık ve okuyalım. Bu görüşü dile getiren kişi aşağıdakilerden hangisini savunmaktadır? Bakalım.
Dinlediğim beste, gözlemlediğim heykel tümüyle bestedir ya da heykeldir, ayrışmaz olan şeylerdir. Onlar karşısında ben yetkin şeyler karşısındayımdır. Kendilerini benimsetirler bana. Onlarla ben doğrudan ilişkiye girebilirim. Onları hiçbir biçimde kesip biçemem. Onlar ayrılmaz. Onlar kendilerini bana benimsetirler diyor. Şimdi bakalım A şıkkı estetik beğeninin toplumsal koşullar tarafından belirlendiğini mi söylüyor? Herhangi bir toplumsal koşuldan bahsettik mi? Bunu işaretleyelim. Hayır hocam. Peki estetik beğeninin bireysel niteliklere göre şekillendiğinden bahsettik mi? Hangi bireysel nitelikten bahsettik? Ne bireysel nitelikten ne toplumsal koşuldan bahsettik hocam. Peki devam edelim. Sanatsal etkinliklerin zaman içerisinde olgunlaştığına dair elimize bir veri var mı? Yok hocam. Estetik nesnenin kendini bize kabul ettirdiğine, benimsediğine dair elimizde bilgi var mı? Var. Aha da yerini gösterdik. Cevap D şıkkıdır diyelim ve beşinci sorumuza geçelim. beşinci soruyu bir ekrana getirelim. Diyor ki bu parçadan aşağıdaki verilerden hangisi çıkarılabilir? Bir çıkarım yapacağız. Parçaya bakalım hocam. Sanatçı güzel ve hakikat arayıcısıdır. Güzel gerçek anlamda sanatta ortaya çıkar. Gerçek yüzüyle sanatta görünür. Sanatta yoğunlaşır. Sanatın dışında rastladığımız ya sıradan ya da doğal güzeli karşılar. Sanat doğal güzelliği değildir. Sanat dediğimiz şey kendisini sanatçı eliyle ortaya koyandır. Kendini sanatta ortaya koyandır. Doğa mükemmel olabilir. Doğa çok güzel olabilir ama o gerçek güzel değildir diyor. Gerçek güzel kendini sanatta ortaya koyuyor. Parçadan bunu çıkardık mı? Çıkardık. Şimdi şıklara bakabiliriz. A şıkkı güzellik sadece sanat eserinde değil doğada vardır çıkarımını yapabilir miyim? Yapamam. Senin görüşün bu olabilir. Bizi ilgilendirmiyor. Bizi ilgilendiren şey bu parçadan çıkarılacak şeydir. O halde eliyorsun. Peki her sanat eseri doğal olandan yola çıkarak estetik olana ulaşır. Böyle bir yol izledik mi? Hayır hocam. Peki sanat güzeldeki hakikati sanatçının eliyle ortaya koymakta mıdır? Kesinlikle evet. Tekrar okuyalım. Sanat güzeldeki hakikati, doğruluğu sanatçının eliyle ortaya koymakta mıdır? Kesinlikle evet. Peki sanatçı her türlü güzele ilgi duyar mı? Yani çıkarılabilecek sonuç bu mudur? Değil. Burada doğa güzelliğini pek önemsemiyor. Ele gitsin. Peki güzellik ve hakikat birbirine indirgenemeyen farklı alanlardır. Hakikat farklıdır, güzellik farklıdır. O yüzden birbirine karıştırmayın parçası durumu var mıydı? Yoktu hocam. Cevap C şıkkı diyelim ve altıncı sorumuza geçelim. altıncı sorudayız. Bu sorumuz Immanuel Kant'ın güzellik anlayışıyla ilgili bir soru. Bize sorulan şey Kant'a göre güzellikle ilgili ortak duygu estetik yargıların hangi özelliğine sahip olduğunu gösterir. Bakalım hocam. Ama şunu sana söylemek istiyorum.
Kant'ı gördüğün her yerde ortak estetik yargıların olduğunu kabul etmelisin. Çünkü ona göre evrensel ahlak yasası vardır. Çünkü ona göre herkesin üzerinde anlaşabileceği kesin bilgi vardır. Herkesin üzerinde anlaşabileceği ortak güzel de vardır. Ortak estetik yargılar da vardır. Ne diyorduk filozoflar için? Filozoflar görüşlerinde tutarlı olan kişilerdir ve bu tutarlılığı farklı alanlarda da sürdürüyor. Yani Kant'ın sanat anlayışını gördün. Ne diyeceksin? Ortak estetik yargılar vardır hocam. Yani herkes için, herkesin kabul edebileceği daha doğrusu bir güzel söz konusudur. Şimdi parçaya bakalım. Kant'a göre güzel her türlü, her çeşit çıkardan uzak olan bir haz almaya konu olan şeydir. Yani çıkarsız ve faydasız yaklaşırsak o şeydeki güzeli bulabiliriz. Yani hepimiz o nesneyi güzel buluruz hocam. Devam edelim. Bir şeyden zevk alan, haz duyan bir kimse başkalarının da ondan zevk almasını ister. Bu istek ancak güzel olanın karşısında duyulur. İnsan güzel dediği şeye başkalarının da güzel demesini bekler. Bu da özel bir duyguyu, yani ortak bir duyguya dönüştürür. Demeye çalıştığımız şey şu, nefes alıp o şekilde söyleyelim. Eğer biz çıkarsız ve faydasız bir nesneye yaklaşırsak ondaki güzeli buluruz. Çünkü hepimiz güzel bulduğumuzu bir başkasının da bulmasını isteriz. Peki bu ortak duygunun adı nedir onu soruyor. Bakalım A şıkkı zorunlu ve genel geçer olma. Yani tüm insanlık tarafından kabul görme, bütün insanlar tarafından güzel bulunmak mıdır bahsedilen özellik? Kesinlikle hocam budur. Peki kişiden kişiye değişme var mı? Yoktur Kant'ta. Akıl mantık, sanattan bahsediyoruz. Akıl mantık yok, hazdan bahsediyor adam. Peki yarar sağlama amacı var mı? Yarar sağlamama amacı var hocam. Zamana göre değişmekten bahsettik mi? Hayır hocam. Gelsin yedinci soru o halde. yedinci soru ekrana taşıyalım. Ne diyor? Buna göre oyun kuramı aşağıdakilerden hangisini destekler? Oyun kuramının temsilcisi kimdi hocam? Schiller'di. Hatırlıyor musun? Kısaca hatırlayalım. Hemen parçaya bakalım. Ne diyordu oyun kuramı? Sanat ve oyun birbirine çok benzer. Her ikisi de insanı mutlu eder. Her ikisi de insanı özgür kılar. Her ikisi de insanı sıkıntılardan kurtarır. O halde oyun sanattır, sanat da oyundur. Hatta Schiller der ki insan oynadığı sürece insandır. Yani oyunun ile sanat arasında benzerlik kuran bir yaklaşımdan bahsediyorduk. Bunu hatırladığımıza göre parçaya bakabiliriz. Oyun kuramı ünlü Alman yazar Schiller tarafından geliştirilmiştir. Schiller'e göre sanat bir oyundur. Schiller İnsanın Estetik Eğitimi Üzerine Mektuplar adlı eserinde bu kuramını ortaya koymuş. Bu kurama göre sanatla oyun arasında önemli bir benzerlik vardır. Sanat da oyun da kendisinden başka bir ereğe, bir amaca yönelmez. Sanat da oyun da e, ne dedik? <laughs> Tekrar etmiş olduk.
Başka bir erek, erek derken amacı kastettik. Başka bir amaç taşımaz. Her ikisi de pratik fayda sağlamak peşinde koşmazlar. Her ikisi de insanı günlük meşguliyetlerin yarattığı baskı ve korkulardan kurtarır, özgürlük dünyasına götürürler. Çünkü estetik deneyi yaşayan insan oyun oynayan insan gibi özgür bir varlıktır. İnsan kelimenin tam anlamında insan olduğu zaman oynar ve ancak oynadığı zaman kelimenin tam anlamıyla insandır. Bu parçayı zaten başlamadan özetlemiştik. Şimdi bakabiliriz şıklarımıza. Sanat toplum için midir? Herhangi toplumdan bahsedildi mi? Hayır. Doğanın yansıtılması var mı? Hayır. İnsanı günlük sıkıntılarına uzaklaştırır mı? Evet, bundan bahsettik. Peki hayal gücünün dışa vurumudur dedik mi? Hayır. Oran simetri falan dedik mi? Hayır. Basit bir şekilde konuyu söyleyince ortaya çıktı bence. Şimdi gelelim sekizinci soruya. Bunu bir ekrana sığdıralım mı? Evet, sığdı gibi. Bakalım şu şekilde. Tamam, yeterlidir. Diyor ki bu parçadan aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Sanatçılar sadece kendi duygusal ifadelerini yansıtmakla kalmaz. Aynı zamanda topluma, doğaya, insanlara karşı sorumlulukları olduğunu da kabul eder. Çok güzel bir cümle olmamış mı? Yani sanatçı sadece duygularını dışa vuran kişi değildir. Topluma, doğaya ve insanlara karşı sorumluluklarını bilen kişilermiş. Devam edelim. Bu sorumluluk dünya üzerindeki haksızlıklar, zulümler ve soykırımlar gibi acımasız gerçekleri dile getirmeyi içerir. Çünkü sanatçılar dünyayı farklı bir perspektiften gören ve bu perspektifi eserlerine yansıtan kişilerdir. Ayrıca sanatçılar toplumun dikkatini çekmeyen veya görmezden gelinen sorunları ve konuları dile getirme cesaretine de sahip olan kişilerdir. Bu sayede toplumsal sorunların gündeme taşırlar ve insanların bu sorunlar hakkında düşünmesini sağlarlar. İnsanların olayları, duyguları ve düşünceleri farklı bir açıdan görmelerine yardımcı olurlar. Sanat eserleri aracılığıyla toplumdaki bilinçlendirmeye öncülük ederler. Değerli arkadaşım, bu soru özellikle bu yıl kısmen değişen onuncu sınıf müfredatımızın sanat felsefesindeki son e, ne diyelim e, sayfadan alınmış olan ve o sayfaya bakılarak yapılmış olan bir sorudur. Gelirse sanat felsefesinin bu kısmından soru gelebilir. Bunu da söylemiş olalım. Sanatçıların çok önemli bir görevi var. Sadece duygularını dışa yansıtmazlar. Toplumsal sorun, sorumlulukları var. Toplumdaki sorunları dile getirme, cesaretle bunları tartışmaya açma ve aynı zamanda toplumu, insanları bilinçlendirme gibi görevleri vardır. Sadece bize yok, doğaya, hayvanlara karşı sorumlulukları vardır hocam. Şimdi bakalım A şıkkı, sanatçılar sadece estetik bir duyarlılıkla eserlerini üretmekle kalmaz, aynı zamanda toplumsal sorumluluklarını yerine getirirler.
Yorumumuzda da parçada da bundan bahsediliyordu. Açık ve net olarak cevap A şıkkıdır diyorum ve yorumlamaya gerek bulmuyorum açıkçası. Dokun soruya geçmek istiyorum. Dokun soruda verilen bir parça var. Parçadan hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir diyor. Bakalım. Bu anlayışa göre güzellik bireylerin kişisel deneyimlerinden, alışkanlıklarından, tercihlerinden bağımsız olarak vardır. Aa, güzellik öznel falan değil mi? Bana sana göre değişmiyor mu? Hayır, değişmiyormuş. Devam edelim. Çünkü güzellik bütün objelerde yani nesnelerde farklı derecelerde bulunmaktadır. Örneğin Ayasofya Müzesi dünyada hiçbir insan kalmasa da yine güzellik değeri taşıyacaktır. Yani güzellik bana sana göre değişmemektedir. Güzellik nesneldir, güzellik evrenseldir. İnsanlar olmasa bile o güzellik değerini taşıyacaktır diyor. Bakalım şimdi. A şıkkı sanatsal yargıları subjektif bir nitelik mi taşır? Hayır, objektif bir nitelik taşır. Ele gitsin. Peki ortak estetik yargılar var mıdır? Buna göre vardır. Çünkü güzellik sana bana göre değişmiyorsa ortak estetik bir yargıdan bahsedebiliriz. Ayasofya Müzesi'ni e, bunu örnek olarak verebiliriz. Sanatın değerini alımlayıcılar yani özneler olarak biz mi belirleriz? Hayır hocam. Sanat ideal olanın yansıması mıdır? Hayır hocam. Güzellik doğal güzelliğin yansıtılması mıdır? Herhangi bir yansıtmadan da bahsetmediğimize göre cevap B şıkkıdır diyelim ve ikinci testimize geçelim hocam. İkinci testimizin ilk sorusunu ne yapıyoruz? Yakınlaştırıyoruz hocam. Yaklaştırdık ve bakalım yine bir parça var. Diyor ki buna göre insan yaratıcısı olan bir eserin sanat eseri olabilmesi için aşağıdaki özelliklerden hangisini taşıması gerekir? Parçamıza bakalım. Sanat eseri doğal bir ürün değil, insan yaratısıdır. Ama bir eserin sanat eseri olabilmesi için de insan yaratıcısı olması yetmez. Mesela bir buzdolabı Allah aşkına insan yaratıcısı olabilir ama güzel midir? Değil. Ya da bu mikrofon insan yaratısıdır ama ne kadar estetik duruyor diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Herhalde bunu söyleyecek. Devam edelim. Fabrikada yapılmış son derece karmaşık, dengeli, simetrik, desenli bir halıyı güzel bulabiliriz. Ama bu sanat eseri olarak adlandırılamaz demiş. Dolayısıyla bir endüstriyel ürün ne kadar güzel olsa da birbirinden ayırt edilemeyen birçok benzeri olacağı için sanat eseri sayılmaz. Çünkü bu ürünler ekonomik kaygıyla yapılmıştır. Bunun yüzlerce, milyonlarca benzeri vardır. Sanat eseri tam tersine biriciktir, tektir, özeldir ve özgündür. İşte sanat eserini sanat eseri yapan şey budur hocam. Şimdi bakabiliriz. Aşık zaten bekliyormuş. Biricik ve tek olması o sanat eserini sanat eseri yapar. Diğer şıklara da bakalım. İhtiyaçları karşılamadan bahsedildi mi ya da bahsettik mi? Hayır hocam.
Doğadaki güzellik kopya etmesi? Hayır hocam. Beğeniye dayanması yok. Alımlayıcı mutlu etmesi, hiç mutluluktan bile bahsetmedik. Cevap net olarak A şıkkıdır. İkinci sorumuza geçelim. İkinci soru tam olarak ekranda. Bu parçada sanat felsefesinin aşağıdaki problemlerinden hangisi üzerinde durulmaktadır? Parçamıza bakalım. Doğadaki güzellik mi yoksa sanattaki güzellik mi üstündür? Doğadaki güzellik insandan bağımsız olarak var olan, insandan her bakımdan önce gelen bir güzelliktir. Buna karşın sanattaki güzellik insanın yaratıcılığının bir sonucu olarak sonradan ortaya çıkan bir güzelliktir. Bu çerçeve içinde filozofların çok büyük bir bölümü sanat güzelliğini doğa güzelliğinden üstün tutar. Hatta bazıları bu konuda daha ileri gider. Söz konusu sanatçı ve filozoflar doğa güzelliği kavramının ancak sanat güzelliği yoluyla sanatta yetiştikten sonra olanaklı olduğunu savunuyorlar. Neyi tartıştılar? Doğa güzellik mi, sanattaki güzellik mi? Yani doğadaki güzellik mi, sanattaki güzellik mi? Tartışma bu mu? Bu. Yani güzelliğin kaynağını tartıştılar mı? Evet. Doğadaki güzel mi, sanattaki güzel mi derken kaynağını tartışıyorlardı. Demek ki tartışılan soru ne olabilir? Güzelliğin kaynağı nedir? Peki ortak estetik yargılar var mıdır yok mudurun cevabı şu olabilir mi? Evet vardır, hayır yoktur şeklinde bir cevap olmadığına göre eleyebilirsin. Sanat nedir? Sanat şu şu şudur nokta değil mi? Hayır hocam. Güzel nedir? Bir tanımlama var mıydı? Hayır hocam. Sanat eserinin özellikleri şunlar şunlar dedik mi? Hayır hocam. O halde cevap A şıkkıdır. Gelelim üçüncü soruya ama bir ekranımıza getirelim arkadaşım. Tamamız, devam edelim. Bu parçaya dayanarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Parçamıza bakalım. İnsan bilgin olmadan önce sanatçıydı. Yani doğayı öğrenme ihtiyacından önce duygularının, düşüncelerini, isteklerini, tutkularını maddeyle, hareketle, sesle ifade etmeyi biliyordu. Bunun içindir ki sanat en ilkel toplumlardan, taş ve mağara dönemlerinden bile çağımıza kadar gelebilmiş çeşitli eserler verebilmiştir. Yani modern dünyadan önce de sanat hep vardı, hep de var olmaya devam edecek. Çünkü insanlar bir şekilde kendilerini ifade etmeye çalışıyorlar. Bakalım şıklarımıza. A şıkkı, bilimin gelişmesiyle birlikte toplumlarda sanata verilen değer azalmıştır. Değerli arkadaşım, burada bir azalma var mı? Yok hocam, ele gitsin. B şıkkına bakalım. İnsan kendini ifade etmeyi doğayı denetim altına almadan önce öğrenmiş midir? Evet, öğrenmiştir hocam. Çünkü insanoğlu kendini bir şekilde ifade etmiştir. Daha önce korkuyordu doğadan, mağaralarda yaşıyordu. Doğadan gelecek her türlü tehlikelerden, işte Hatta yıldızlardan, güneşten, bulutların kendisinden korkuyordu. Onları tanrı diye ifade ediyordu. Ama o korkularına rağmen bile duvarlarda bir takım resimler çizebiliyordu. Yani doğayı denetim altına almadan önce bile insan bunu öğrenmiş ve kendini ifade etmiştir. B şıkkına o yüzden gideriz. Peki C şıkkına bakalım. Sanat insanların ahlaki, hiç ahlaki bir durumdan bahsetmedik. Allah aşkına ele gitsin. İnsan duygu ve isteklerini dışa vurmayı modern zamanlarda öğrenmiştir. Yo, taş devrinde bile, en ilkel zamanlarda bile öğrenmiştir. Sanat insanların maddi ihtiyaçlarını, herhangi bir maddi ihtiyaçlarını karşılamaktan bahsettik mi? Hayır hocam. Cevap B şıkkıdır. Gelelim dördüncü soruya. Dördüncü sorumuzda diyor ki bu durum sanatın hangi özelliğiyle açıklanabilir? Bakalım parçamıza. Aramak bulmak bilim alanında olur. Bilimde olduğu gibi sanatta da bulmak olsaydı Picasso'nun yolundan giden herkesin muhteşem eserler, güzel eserler vermesi gerekirdi. Ama öyle mi? Değil hocam. Çünkü Picasso'yu Picasso yapan şey özgünlüğüdür. Değerli arkadaşım, bilimde nesnelik olduğu için bir bilim adamının yolundan gittiğinizde ya da onun çalışmalarından yararlanarak eksik bıraktığı yerleri tamamlayabilirsiniz. Ama sanatta bu böyle değildir. Picasso'nun tıpkısının aynısını yapsanız da asla Picasso olamazsınız. Neyse devam edelim. Bir bilginin kurduğu yoldan gittiniz mi, onun bulduğu yasaları uyguladınız mı, siz de bir şeyler yapabilirsiniz, yanılmazsınız. Sanatta öyle mi oluyor? En büyüklerin arkasına düşüyorsunuz. Yaptığınızın bir değeri olmuyor. Çünkü sanat biriciktir, tektir, özgündür. O kişinin imzasını taşır. Şimdi bakalım. A şıkkı, gözlem ve deneye sanat dayanır mı? Hayır, bilim dayanır. Erdemli bir yaşam aracından bahsettik mi? Ahlaki bir durumdan bahsettik mi hocam? Hayır. İnsanlar arası ilişkileri yönlendirmesinden hiç bahsetmedik. Olaylar arasında neden sonuç ilişkisi kuran sanat değildir, bilimin kendisidir. Özgün bir yaratıcılığa dayanması aradığımız cevaptır. Cevap E şıkkıdır. Gelsin beşinci sorumuz. beşinci sorudayız. Bu sorumuzda küçük bir parçamız var. Hatta direkt parçaya bakalım. Diyor ki doğada bulduğumuz bir nesne yeteneksiz bir sanatçının elinde sanat eseri niteliği taşımayan bir tablo haline gelebildiği gibi tam tersi de olabilir. Bu görüşü hangisi desteklermiş bakalım. Doğada bulunan güzelliklerin sanat eseri haline getirilmesi yetenek gerektirir. Hayır, burada iki durum da mümkündü. Ele gitsin. Peki sanatta ve doğada güzeli görmek insanın ihtiyaçlarıyla ilgili. Hangi ihtiyaçtan bahsettik? Hiçbirinden ele gitsin. Doğada hoşumuza gitmeyen bir nesnenin sanat eseri haline gelme olanağı yoktur. Gelebilir de gelmeyebilir de dedi. Ele gitsin. Doğadaki güzel ile sanattaki güzellik arasında bir örtüşme var mı? Yani doğada güzel olan bir şey mutlaka sanat eserinde güzel olabilir mi? Olabilir de olmayabilir de. Demek ki bir örtüşme yok. Aa, cevabı bulduk. Cevap D şıkkı. Peki E şıkkına bakalım.
İnsan eğitim almadan ne doğadaki hiçbir eğitimden bahsettik mi Allah aşkına? Hayır hocam, ele gitsin. Değerli arkadaşım geldik altıncı soruya. Altıncı sorumuzda güzel bir manzara var hocam. Bir manzara bakayım. Aa, manzarayı olduğu gibi yansıtmış. Yani var olan eseri olduğu gibi aktarmış. Burada da söylüyor, diyor ki doğa manzarası var. O ne yapılmış? Yansıtılmış. Peki bir manzaranın, bir işte doğa güzelliğinin olduğu gibi yansıtılması ve taklit edilmesine ne diyoruz? Taklit olarak sanat diyoruz değerli arkadaşım. Şimdi gelelim yedinci soruya. Biraz daha büyütelim. Bu parçada aşağıdakilerden hangisine karşı çıkılmıştır? Parçaya bakalım. Sanatçı doğada ve toplumda gördüğü pek çok varlığı ayıklamakla, onlar arasında seçim yapmakla kendini gösterir. Sanatçı eserlerinde doğaya sadık kalmak yerine duygu, hayal ve anılarını katarak bir sentez yapıyormuş. Yani ne oluyormuş? Değerli arkadaşım, sanatçı doğaya bakıyormuş, ondan bir ilham alıyormuş, sonra kendi sanatını kendisi yaratıyormuş. Şimdi şıklara bakabiliriz. Sanat düş gücünün ürünü müdür? Evet, adam bir sentez yaptığına göre, hayal dünyasında tasarladığına göre bir düş ürünü olabilir. Peki sanat sanatçının yaratıcılığı mıdır? Savunulan budur. Karşı çıkılan bu değildir. Sanat bir oyun mudur? Bilmiyoruz. Karşı çıkılan en azından bu değil. Sanatçı özgür müdür? Evet, özgürdür. Sanat bir taklit midir? Değildir hocam. Bak diyor ki sanatçı eserlerinde doğaya sadık kalmak yerine duygulu, hayal, anılarını katarak bir sentez yapar, harmanlar, yaratıcılığıyla bir ürün ortaya koyar. Demek ki sanat taklit değilmiş hocam. Gelelim sekizinci soruya. sekizinci sorumuz yine Picasso ile ilgili bir soru. Diyor ki Picasso'nun bu görüşüne göre sanat eseri aşağıdakilerden hangisiyle açıklanabilir? Picasso tablosuna bakıp resimde gördüklerini gerçek hayattakilere benzetemeyen bir alımlayıcının, bir öznenin ama bunlar pek balığa benzemiyor demesi üzerine şöyle söylemiştir. O balık değil zaten bir resim demiş. İyice gömmüş hocam. <laughs> Şimdi sanat eseri için ne söyleyebiliriz? Sanat, yani A şıkkına bakalım. Doğal güzelliğin taklit edilmesi midir? Taklit edilmesi olsaydı balığın birebir aynısının olması lazımdı. Demek ki Picasso buna karşı çıkıyor hocam. Peki güzellik idealini yansıtma varsa, taklit varsa Picasso yok kardeşim. Picasso yaratmaz olarak sanatı savunan bir kişidir. Ele gitsin. Sanatçının yorumuyla bir eserin yaratılması, hayal gücüyle var olması mıdır? Aynen öyledir hocam. Peki D şıkkına bakalım. Toplumsal bir olgunun ifadesi, herhangi toplumsal durumdan ve olgudan bahsetmedik. Sanatçının iyi ve doğru olanı anlatmasından bahsetmedik. Cevabımız C şıkkıdır. Son sorumuza gelelim. Son sorumuzda bu açıklamada sanatın hangi özelliği vurgulanmıştır diye sorulmuş. Parçaya bakalım. Hangi ülkede yaşayan insan olursa olsun Çehov'un o insanlara yakın düşmüş ve o insanlarca anlaşılmış bir tarafı vardır.
Her ulus Çehov'un yapıtlarında yalnızca Rus yaşamına ilişkin değil ama aynı zamanda kendi yaşamlarına ilişkin bir takım asli şeyler bulur. Yani sanat dediğimiz şey yerel değildir. Örneğin Çehov'un eserleri sadece Ruslara ait değildir. Tüm dünyaya mal olmuştur. Her insan kendinden bir parça orada bulabilir. Bu da sanatın evrensel özelliğini gösterir. Yani cevap net olarak B şıkkıdır diyelim değerli arkadaşım. Soru çözümümüzü burada bitirelim. Bir sonrakinde görüşelim. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.